Aa, zombi.
Evet, tekrardan geldim. Birini yolcu etmek zorunda kaldım da. Ya zorunda kaldım değil. Birini yolcu ettim. Öyle öyle geldim.
Burada özürlü bir var. Gelsene.
Bir dakika.
Ben server'ın içine etmişim.
Şu anda mikrofonun içine ediyorum. Heh.
Server'ını da etmişim.
Ne yapmışım?
Bilmiyorum, gel eve gidelim. Aa, nereye geldin lan buraya?
Bilmem.
Ha, biz zaten yan yanaydık, doğru.
Facebook. Kaç tane obsidian'ım oldu?
Hadi.
7 tane. Bir tane daha alayım ben. <laughs> Portal yapacağım. Bir tane daha alayım, geliyorum.
Creeper geliyor.
Nerede? O siktir. Bir şey patladı.
Oh, hatch.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı Creeper diğer Creeper'ı öldürdü.
Tam portal yapacak kadar şeyimiz var galiba. Neredesin sen? The where the hell are you? Ha. Az daha lava düştüm sandım da lav değilmiş o.
Beauty. Beauty. Şurada bir yer kazdım, oraya gitsene. Kapadım. Oraya git.
Ha.
Ha, geç. Bir şey yok orada. Skeleton oraya kadar. Niye bunları alamıyorum ben? McBeauty.
O siktir.
Öldün, geçmiş olsun.
Ödüm patladı.
Neredesin? Ha, skeleton orada mı?
Evet, orada. Öldürdüm öldürdüm. Nerede eve gidiliyor şimdi?
Şimdi sen screenshot almıştın, oradan bakacaksın. Buradan gitmeyeyim ben, çok tehlikeli bir yerde.
Abi biz bir yukarı çıkalım.
Ya sen bir evin teleportuna şey yap.
Şimdi Minecraft'ın şeyleri nerede duruyor?
Sen yeterince portal aldın değil mi? Ay, Obsidian.
Yeterince portal almış olmam lazım, evet.
Tamam, aldıysan sorun yok zaten.
Tamam.
Şey
Ne?
Ender, Nether, Ender Port, End portal içinde gerekiyor mu?
End port ne? Hayır. Onun kendi portalı var işte Stronghold'un içinde.
Hayır. Ha. Bence artık gidebiliriz gibime geliyor.
O zaman ben bu videoyu burada şu, çünkü screenshot'a bakacağım.
Niye? Ha, tamam. Ben
Nereden bakıldığı hakkında hiç fikrim olmadığı için.
Minecraft klasörünün içindedir.
Tamam, ben bir etrafımı kapatıyorum kendi.
McPixel.
Tamam, kendime küçücük bir yaptım. Koordinatlara baktıktan sonra geri geleceğim. Şimdilik vınçum. Herkese tekrardan merhaba. Koordinatlara baktım. Onun için gidiyorum.
Eksi 260 GK.
Ben sence gelsem mi biraz daha zorlasam burayı? Sinan.
İnşallah doğru yere bakıyorum. Oh, tam tepesine çıktım. <laughs>
Tamam. Sence ne yapayım? Geleyim mi yoksa biraz daha zorlayayım mı?
Bana fark etmez.
Abi geleyim ya, dur. Şunları da alıp geliyorum.
Kar yağıyor.
Geliyorum ha.
Ben şu değerli şeyleri hemen bir chest'e atayım. Allah dur, kapıyı açık bıraktım. <laughs> Oha, bayağı emerald topladım.
Geliyorum.
Ah, gök gürlüyor lan oyunda.
Gürlemiyor muydu eskiden? Hatırlamıyorum ki ben.
<laughs> Bilmiyorum, şu anda gürlüyor yani.
Bilmiyorum, olabilir. Hani
Hayvan gibi gürlüyor hem de.
gür mü yapıyor?
Gür yapıyor aynen.
Gür, ört, ört. Geliyorum abi. Neredesin sen?
Evin içindeyim.
Tamam. Direkt hiç uğraşmayacağım artık ya hiç.
Direkt bunu
X Mr. ToGo, Rodger Smith.
Roger Smith.
Tamam. Şimdi.
Portalı nereye yapalım?
Chest'ler niye açılmıyor?
Ben birini kullanıyorum. Sen daha tam gelmedin. Ben de görmüyorum.
Ya ben de seni göremiyorum daha.
Ben görmüyorum seni. Ah, şu anda görüyorum, tamam.
Tamam, chest açıldı. Chest kapanmıyor mu? Hah.
Ben kullanıyorum çünkü.
Yok, ben 10 kere bastım sürekli açılıp açılıp duruyor. Yani. Hah. Kapağı kapanmıyor yalnız bu chest'in. Sende de açıkmış ya chest'in kapağı.
Abi ben kullanıyorum çünkü.
Arkandaki. Kapandı.
Hayır, kapalı.
Sen bakınca Diamond'ları koydun mu buraya? 13 mü? Ay, 2 tane mi diamond var? Niye?
Bende iki tane vardı.
Ha, üçünü kullandın.
Pickaxe yaptım çünkü.
Tamam. Lapisleri koyuyorum. Her şey. Evin oraya portal yapmayalım. Çok ses çıkarıyordu.
Abi <laughs> oraya şeyin içine yapalım da şu çitlerin içine yapalım.
Ne çok ses çıkarıyor ama.
Abi çitlerin içine yapalım, bir şey olmaz.
Gerçi doğru, evin önünde çok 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 durmuyoruz ki.
Evet. İyi ki gold'u bu chest'e koymuşsun ha tekini. <laughs> Diye yalnız kalmış.
Hı. Şimdi şeyleri şey yapalım. Tamam.
Hı. Şeyleri şey yapsak güzel olur.
Tamam. Etleri bir yakmak lazım. Birkaç tane furnace yapalım cobblestone'dan. Ben yapıyorum.
Yapalım. Tamam, yaptım. Ben şey yapmaya çalışacağım. Portal.
Tamam.
Dur bir dakika.
Flint and Stone vardı. Ay, Flint and neydi? Flint and Stone?
Flint and Steel olmasın.
Ha, Steel ha işte.
Iron nerede? Bir tane iron.
Flint de varmış, güzel.
Ha. Lan dur. Bakamıyorum chest'e. Ha. Bir tane alayım.
Burada şey var mı? Varmış. Tamam. Burada
Lan evin dışına torç koydum.
torch wood. Şimdi aşağıya
Abi şuraya yapıyorum direkt ben.
nereye?
Bak camdan görürsün sağını.
Dur bir dakika. Dur dur. Yapma.
Yatan sağını.
Yapma da. Yapma birlikte. Dur dur dur. Bir yapma. Bir yapma.
Tamam.
Bir yapma. Bakayım şunu da koyayım. Furnace'lar evi yakmaz değil mi?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Yakmaz abi, niye yaksın?
Neredesin?
Yatan sağına bakacağım. Çukur köyünün o taraftayım.
Olur tamam. Hayır şuraya. Buraya. Ya da buraya.
Nereden giriyorsun?
Yani şöyle yatay olsun.
Nasıl yani?
Şöyle yani. Tık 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 böyle. Tamam.
Sen şimdi onları kaldır abi. O siktir zombi.
Ya giremiyor. <laughs> Ne oldu lan? Top.
Bak buraya yapıyorum ha. Dönüş yok sonra. Hayatta kazanmam bir de.
Ya niye içine sokuyorsun? Dışarı.
Abi böyle çünkü çık. Bir çık. I know what I'm doing.
Hayır, merdivenle çıkacaktık portala. Çok artistik olacaktı.
Oyunum takılıyor.
Ne yaptın şimdi? Ne bu?
Ölüyorum bir dakika. Oyunum takılıyor. Şu anda bir frame.
Peki bu ne? Ne yaptın şimdi? Niye bunu üstüne koydun?
Çünkü hiçbir şey yapamıyorum şu anda. O yüzden. Tam yukarı koyacaktım, takıldı oyun işte.
O yüzden. Yok et şimdi bunu.
Edeceğim, bir kendine gelsin. Sen gider misin? Bir dakika. Ha gayret. Ha gayret yapabilirim. Hadi. Hadi. Tiny yapayım bari abi.
İki tane kılıç yapacağım. Bana da pickaxe yapacağım. Sana gerek yok pickaxe. Senin var.
Evet. Lan. Hayır dur abi, iki tane şey yapacağız. Enchantment'a.
Tamam mı? Ben 15 tane diamond'ımız olduğu için
Heh, oh be, bir dakika kendine geldi şey. Şimdi şunu toparlayayım. Oha abi, nasıl, ne kadar kasıyor ya? Neyse.
sana da yapıyorum şey. Kılıç. 8 tane kaldı diamond'ımız.
Hey.
Sonunda bulduk ya Allah'tan. Bir Ender Pearl kaldı. Bir de Nether. Nether kolay zaten.
Sana da kılıç yaptım.
O siktir. Niye olmuyor abi?
Hı?
Olmuyor portal. Dafak. Peki.
Bu ne abi?
Portal niye olmuyor?
Buralara da koyacağım çünkü.
Hayır, oralara koymaya gerek yok.
Bu ne abi? İğrenç saçma bir şey yaptın. 3 uzunlukta olacak. Bu ne?
Dur bir hallederim ben onu şimdi. Abi ben sana sordum. 2 çarpı 2 mi lan dafak? Tepede spider var. Kapıyı da açık bırak da herkes girsin, olur mu?
Kim girecek abi?
Birileri girer abi. Nerede?
Kim? Kim bana kim girecek? Hadi git bedrock bul.
Boş kovamız nerede?
Ay. Ben de galiba.
Ver.
Koydum. Koydum şeye galiba. Koydum. Güzel yap da becer.
Koymamışsın. Koymamışsın.
Koymuşum. Koymamışım.
Koymamışsın.
Ah.
Nerede?
Burada.
Neredesin?
Portalın orada.
Abi bunları yap. Ha, tamam. Ver. Ha, tamam. Şimdi bizim Infinite Water Source'umuz bu.
Buraya. Burada.
Şimdi fence'ler lan. Fence'ler yanabilir. Ondan korkuyorum biraz.
Nasıl yakacağım fence'leri?
Abi işte lavla bunu birleştirip obsidian yapacağım.
Hangisini hangisinin üstüne koyuyorduk? <laughs>
Deneyeceğim işte.
Ha, lavın üstüne şey gelince obsidian oluyor.
Su gelince.
Evet.
Ben şunu dışarıda bir deneyeyim de garanti olsun.
Tamam, lavın var değil mi? İlk başta lavı kaz.
Dur. İlk başta ben bir şey yapayım. Infinite Waters, Infinite Source yapacağım lavdan.
Tamam. MacBOD.
Peki.
<laughs> McPixel çok güzel oyun abi.
Evet, şeyden Infinite Source olmuyormuş.
Lavdan.
Evet. Lan ola ola iki tane obsidianımız var. Neyse yetiyor zaten.
Ya olsun, sen 4 tane yap.
Abi yapamıyorum, bitti lavımız.
Ha, al işte.
<laughs> Satranç tahtası çıktı buraya. Mutfağını böyle yap. Teki obsidian, teki cobblestone.
Hı.
Hacı sen kırılacak mı? Ha. Şimdi. Ah.
Ender Pearl 2. Ne işimize yarar? 2 tanecik. Bana bunun cevabını ver. Answer me bitch. Answer me. Bana bir şey mi attın?
Hayır.
Allah Allah. Make picture.
Oh. Tamam, portalımız var.
Bu ne abi? <laughs> Ne yapmışsın?
Gideceğim mi sen?
Ha?
Ha?
Yok.
Niye?
Daha değil.
Niye ki?
Niye gideyim şimdiden?
Ay evi... <laughs> Kapıyı Flint and Steel açıyorum.
<laughs>
<laughs> Evi ateşe vereceğim abi.
Ha, dur. Bari şu portalı güzelleştiririm ben şimdi.
Ben dur, ben şeye gideceğim ha.
Neden? Birlikte gidelim oğlum, dur.
Ama gidiyorum şimdi ben.
Dur bekle. Sana eşyalarını vereyim.
Ben garanti olsun diye yanımıza Flint and Steel alacağım.
Hah.
Ver. Ne verdin?
Iron.
Eyvallah.
Ay diamond. Şey yapalım. Çok yaşa. Bu büyü makinesini yapalım. Anladım. Sinan.
Yapalım. Nasıl yapılıyordu?
Bilmiyorum. Öğren şimdi bak.
Abi sen baksana. Ben şimdi Mac'e kadar uzanmam gerekiyor.
E tamam işte, ne güzel.
Hay Allah'ım. Şimdi. Bir taraftan da oynayayım bari oyun. Dur et falan yiyeyim bari. Oy, chest açtım.
Tamam, çok güzel oldu şeyimiz.
Ne yaptın? İçine sıçtın ya. Portalı yok etmedin değil mi?
Portalı yok etmedim de portalı güzelleştirdim artık. Çok güzel duruyor.
Şimdi. Nasıl yapılıyor? Asiktir. Sıçtık.
Niye?
Facepalm.
Kaç tane diamond gerekiyormuş?
2.
Ne lazımmış?
Poker face.
Ne lazımmış?
Obsidian. Neyse onu yapması daha kolay ya. Bir lava gidip şey dökeceğiz abi işte üstüne. Ben bir lav nerede var buralarda yakınlarda?
Nedir da abi? <laughs> Nerede ama nedir de çok aşağıda.
Ne gidelim mi Nether'a? 2 tane su kovası aldım yanıma, 2 tane.
İçi su dolu değildir umarım.
Su dolu işte. Su kovası abi. Su dolu işte.
Yani içi su dolu olmayan kova. Ben de aldım bir tane, hadi gidelim bari Nether'a.
Ha ben direkt orada yaparız diye düşündüm. Tamam dur. <laughs> Şunları boşalt. Hırp dırp.
<laughs> Ya bu örümcek ne yapıyor abi evin üstünde?
Ben Diamond Sword'umu almıyorum yanıma.
Havada duruyor zaten.
Diamond Sword'umu yanıma almıyorum.
Ben de bırakayım onları aynen.
Çiçek alacağım, bunu bırakayım.
Olmaz.
Arrow'ları alıyorum yanıma. Stick'leri bırakıyorum. Golden pickaxe'imi alayım. Kendi sesimi duyuyorum senden.
Dur.
Yanımda her ihtimale karşı flint.
Konuşma konuşma konuşma, dur dur, kulağıma bağırırsan ölürüm. Bir dakika, sakın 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 sakın. Tam konuşabilirsin.
I believe I can fly.
Tam konuş. Hiçbir şey olmaz.
I believe I can touch the sky. Ben şunu öldüreceğim, içim rahat etmeyecek. Tıpıdım.
Bak büyük
Abi. <laughs> Fail.
Ne oldu?
<coughs> Adam portalı yaptı değil mi?
Ha? Ha, çok güzel olmadı. <laughs>
Güzel olmuş, ona bir şey demeyeceğim.
Hani böyle korkunç bir yere giriyoruz. Ha.
Tam çok fazla torch aldım yani, o kadar torch'a gerek yok, bir dakika.
Zaten aydınlık her yer orada. Hadi.
Evet. 17 tane torch yeter değil mi?
Yeter, ben hiç almadım.
Tamam, ben 17 tane alıyorum.
Bak Stealth Bomber.
Her ihtimal karşı yanıma Flint and Steel alıyorum. Bazen kapanıyor ya ghastlerden dolayı.
Bak Stealth Bomber buldum.
Neredesin sen?
Çitin köşesi.
Ha. Ne ya?
Aşağıda kara bak, Stealth Bomber.
Ha, üf.
<laughs> Lan ya! <laughs> Hala Steve.
Gidiyoruz. Şimdi o şeylerden alabildiğimiz kadar alacağız. Unuttum adlarını.
Gittin mi?
Gittim. Downloading terrain. We need to go to the Nether achievement geldi.
Heh, bakayım. Ben daha gelemiyorum. Bende sorun var galiba. Ben gide...
Ben torch'a ihtiyacımız varmış abi de.
Heh, tamam.
Ya da etrafı yaka yaka gitmek lazım. Neyse, ben Flint and Steel'la etrafı yaka yaka gideceğim. Aydınlık olur.
Şimdi bunun koordinatını da öğrenmek lazım.
Bakayım.
Screenshot al gel.
Bir dakika, screenshot kaçtı? F3 mü? Hayırdır.
Oo, <laughs> X'e bak.
Ne?
X.
Sen neredesin? Ha, ben sorunumu anladım. Şunu bir... O siktir. Oha! İşte bundan korkuyordum.
Oh. Aa, Nether gitti? Ay, portal gitti. Flint and Steel duruyor değil mi?
Onun için yanıma aldım ya. <laughs> Dedim sana.
Ha. Nerede Ghast? Ben niye göremiyorum?
Ben de göremiyorum. Şimdi.
Ben öldüm mü? Oyun durdu ha.
Oha oha oha. Bir dakika. Heh, tamam.
Onları sakın sakın sakın.
Yok, tamam, biliyorum. Da şey, o temple gibi bir şey bulmamız lazım.
Ha, Nether şey, anladım anladım. Dur ben video settings short tiny far normal ha.
He, ondan.
Tamam. Buluruz ya ondan. Kolaydır. Bence.
Adam yiyor.
Aa, takıldı. Heh.
Benim de çok takılıyor nedense bugün.
Aynen.
Ha, ben neden takıldığını biliyorum ama bilgisayarımda yer kalmayacak.
Ha, doğrudur.
Onun için bitirmek lazım.
Bitiririz birazdan. Hadi gel. Dikkat et buraya.
Allah.
Lan. Takıldım. Heh.
Ben de takılıyorum.
O sakın sakın dikkat et buraya. Dikkat. Dikkat sakın. Aşağı bakıyor direkt.
Oha.
Aha yok göremedim. Nerede ya? Nereye gideceğiz? Çok sakin Sinan buradan.
Yusuf Yusuf. Oha, takılıyorum.
Aynen aynen takılıyoruz ha. Bir şey var demek ki. Lan.
Lan. Oha.
Aynı anda evet. Bir şey bir sor. Oy! Nerede lan? Oy! Ama göremiyorum hala nereden attığını.
Ben de göremiyorum.
Geliyor.
Oh! Headshot.
Dur geliyor. Bunu da vurabiliyorduk değil mi? Ay yanıyorum. Yanıyorum.
Su var. Allah. Ben de yanıyorum. Sıçtık. Sıçtık.
<laughs> Yanıyorum.
Takılıyorum bir de. Çok şanslıyım.
Takılıyorum.
Heh, tamam.
Tamam ben düzeldim.
Ya.
Oo yanından geç. Kaç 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 kaç. Yavaş. Merdivenlerden inerken çok dikkat. Merdiven anladım dediğimde.
Merdiven var zaten. Hep.
Yani bence o şeyler aşağıda. Takıl.
Ya abi ben böyle takıla takıla hayatta gidemem. Shift'e basarak bile.
Aynen takılıyor. Bir garip bir şey var.
Server'da sorun var.
Acaba bir kreatif açık adam atladı.
Adam cesur.
Abi dur çok korkuyorum. <laughs> Ben yapmayı çok bir atlarken takılacağına inanıyorum çünkü. <laughs>
Geçtim mi?
Geçtim de çok <laughs> çok riskliydi yani o. Hani bir daha yapılmaz öyle bir şey. Sakın yani.
Ben böyle bir anda cesaret geldi falan bana. Oha, takılıyorum.
Durdum.
Ne?
Biraz da takılmaya da yani durdum dedim. Aynen aynen takılıyor bizim oyunlar. Lan. Heh. Lan. Lan.
Lan.
<laughs> Her lan dediğimde sen de takılıyor değil mi?
Evet.
Tamam. <laughs> Lan.
Server'da bir sorun var. Şuradan bir yukarı çıkalım ya.
Sen screenshot aldın mıydı?
Ha.
Tamam. Aman Sinan aman. Deliklere dikkat. Lan. Tam geliyorum. Bodozlama daldın ha oraya. İşte Sinan.
Nedir man? <laughs> Ne bileyim. Neredesin ya? Ha. Oraya bence gitme. Tamam sen oraya git, ben de sağ tarafa bakıyorum. Kim önce bulursa ayrılalım biraz. Bak takılmıyor artık. Yani yan yana gitmeyince. Al işte. Lan dur bir. Ghast'ler azalmış sanki. Oyunda da daha göremiyoruz. Bunların seslerini duyuyor musun açıp sende? Ben de oyun sesi kapalı da sende var mı sesleri? Örp derp. Abi yok o şeyler. <laughs> Tepende bedrock mı? O zaman iyice aşağı ineceğiz ve ben öleceğim buralardan eminim ya, adım gibi.
Adı ne? Lan takılıyorum.
Kazım.
Lan takılıyorum.
Lan dur, çok kötü yerde sakın. Abi ben kreatif açsam mı?
Ben bir server kapatıp açayım mı?
Evet sen bir server kapayıp açsana. Biz geliyoruz birazdan.
Ya hiç kaydı falan kapatmayacağım. Açık dursun kayıt.
Tamam.
2 dakikada kapatıp açıyorum. Overload oldu herhalde. Yo. Overload olmamış.
Hadi ben de çıktım serverdan, kapı açamam.
Tamam. Kapattım, şunu açıyorum.
Girdim ben server'a. Sen de girmişsin.
Ben de girdim. Bir dakika. Minecraft Crafting. Şu anda kucağımda iki bilgisayar var. Gerçi kucağımda bir bilgisayar var.
Neyin crafting'ine bakıyorsun?
Remote
Oo, Stealth Bomber.
Oğlum bana sürekli ateş ediyor. Bildiğin tepemden geçiyor.
Ghastly ya.
Evet.
Ha, Ghast işte. Ghastly nereden?
Gastly.
Pokemon.
Pokemon o.
Çok özür dilerim. Bir saniyelik bir kreatif kullanacağım. <laughs> Nasıldı? Game Mode X Mr. ToGo 0 mıydı kreatif, 1 miydi? Is Mr. ToGo is not a valid number. You don't say. <laughs> Game mode ters değişmiş o zaman. Game mode 0 X Mr. ToGo. Yo. Ne demek ki 1'miş. Game mode 1 X Mr. ToGo. Lolololololololo. <laughs> Buradayım. Oha guess.